qındalım. Pamin doğru da iri iri doğrayıram. Bu onsuz da blender olacaq. Blenderdən keçəcək. Aha. İndi bunu qoyuram. İçinə də yoğ tökürəm. Qoyuram qovrulmaya. Aşağı ocaqda yağını da tökürəm. Bu burada qovrulur. İndi bu burada qovrulacaq. Mən də burada bunun ıı, mercimeklerini yuyup süzeceğim mercimek. Sen burada gözde biraz. Ben göz kararı pişiririm yemeği. Hiç vaxt ölçüyle yemeği pişirmirəm. Hiç vaxt.

fazla. Yok valla. Yeriz biz. Biz yeriz. Biz derken Furki yer. Furki, <laughs> Furki yer. Mercimek çorbasını çok sevir Furki. Sabah mercimek çorbası ver ona. Akşam mercimek çorbası ver ona. Yok demez. Valla yok demez. Aha. Bu burada kavrulsun. biz keçək öbür məzəmələrə. Mən sırf mərciməyi tökmürəm, çünki ə, o qovrulmadan səbzələr qovrulmadan mərciməyi tökəndə mərciməy qazanın dibinə yapışır. Nə qədər tez-tez qarışdırsan da. Ona görə də bəziləri də var ki, səbzələri qovurmurlar. Direkt qaynar su töküb bişirirlər. Mən qovururam. Qovrulandan sonra mercimekleri tökürəm, biraz da mercimek ilə bir yerdə qovruluram. Sonra qaynar suyu tökürəm. İndi bu biraz qovrulacaq. Ha? Biraz qovrulandan sonra un ıı, bir də salça tökəcəm. Un, bir də salça. Mütləq qovuranda un tökün mercimek çorbasına. Kıvamı çox gözəl olur. Möhtəşəm olur. Çox yox, bir qaşıq. Bir yemək qaşığı on tökün mükəmməl odur. Ə Mənim piyaləm donurmu? İndi buları yeyəcəm. O orada qoldu olsun. Bir portaqala yenə soyulmalı lazımdı bu. Orası. Hayır, donmayayım. Ya ya da az da değil ama. Çok da pişirmeyeyim, kalar sonra. Aslında, harap olmasındansa Yemeği pişirip, yemeğin kalması daha yakışır. En azından Zahçada hayvanlar var, onlara verir daha. diyeceğim gelende göyerti olsun gelsin. Göyerti bu yemeğe çok yaraşır. Havuç, e, havuç o. Maydanoz, acap sandala değil ama şeye demirem, şorbaya demirem. Acap sandala, maydanoz, bir de reyhan. Uy, reyhan ile güzel yaraşır. Çok güzel yaraşır. Yazın en sevdiğim yemeği de bu. Hmm. Bu, burada, dursun bir burada bir tane bir var ya da var ya da var ya da yediğim göğen kalsın. Bunun da altını görmüştüm. Balam ne yapsan? Ee, balam ben yayın açmışım, yemek pişiririm. Ha, bir de bir, birkaç yeşillik eksik. Sen gelende alabilirsen acele değil, gelende al. Ee, şey, Maydanoz, havuç, bir de reyhan. Maydanoz, havuç, bir de havuç ne de? Yo yo havuç yok. Maydanoz, bir de reyhan. Havuç oradan geldi ağlıma. Yaxşı. Havuç niye ben başımı karıştırdı bilirsiniz mi? Çünkü e, havuç başımı karıştırdı çünkü bizde öbürü Şey deyirlər, maydanozu benzer bir yeşillik daha var ya, ona bizdə horç deyirlər, horç. Oradan başım karıştı. Neyse, devam edək. O orada kovrulur, orada kovrulsun. Biz burada salçamızı hazır edelim. Ee, bu arada ben e, mercimek çorbasına Domates salçası töküyorum, biber salçası töküyorum, bir de un töküyorum. O hele tezdi, onu birazdan tökeceğim. Yakışık bir oldu Bunu da soya. bunu doğramaya başlamadan evvel gelin bunu halleyelim İndi bir derge unu çıkarın buradan

koksu çıkana kadar, unun kokusu çıkana kadar kovururuz. Ben niye pelte olmuşum? Biber salçası dökeceğim. Ama çok yok. Az dökeceğim. Bak bu kadar. Aha. Salçayı çok kavurmak önemlidir. Dondum mu? Donuram. Donuram. Yaxşı. Bu öz-özünə burada qorulsun. Yağ. Yağsız kovrular mı? Yağ var da içinde. Yağ tökmüşüm. Biraz kapıyı açam. Ev işte oldu. Teşəm qovruldu. Keç görsəniz, nə nə göstərilməy sizə. İndi qovrulandan sonra mən e, məlciməyini tökürəm. Biraz da mercimeğiyle bir yerde kavrulur. Sonra kaynar su tökürüm. Mütlük kaynar su olmalıdır. Soyuq su tökmürüm. Bu arada yanlış olabilir bazı şeyler. Mən, bu benim pişirdiğim mercimek çorbasıdır. Siz başka türlü bişirə bilərsiniz. Mən mənim pişirdiyim ən yaxşıdır demirəm. Amma bəlkə səhv pişirirəm, amma inanın mənə, pişirdiyim mərcimək çorbası çox gözəl olur. Vallah, gözəl olmasa sizə tövsiyə eləmərəm. Çox gözəl olur və hamı çox bəyənir. Duz. Et duzun vaxtıdır, hələ yeni-yeni qovrulur. Hələ bu qaynayacaq, hələ bunun içi pişəcək. Sonra blenderdən keçirəcəm. Hələ nə duzdu? İndi kaynar su tökeceğim. Bu su kaynıyor. bişir. Daha buna elvurma yoxdur. İndi gələrik acıb sandov mənimuza. Onu başa düşdüz də. Altı yaxşı yanır. Çox nə hündür qoymaq lazımdır?